Unutmayın, nasıl karakter sağlamlığı varsa omurganın da sağlamlığı çok önemli. E, çocuk yaşta eğer omurgaları sağlam olursa ileride de hiçbir şeye, hiçbir kuvvete karşı ne eğilirler ne bükülürler. Can, hoş geldin.
Hoş bulduk Fatma.
Ne haber, nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Bugün çok enerjik görünüyorsun.
Evet, bugün gayet enerjiyim ve iyiyim.
Bugün sana yine sorular hazırladım. Sanki senin hiç haberin yokmuş gibi.
Bekliyorum. <laughs> Bu hiç yazılmamış ve çizilmemiş, konuşulmamış gibi yapalım.
<laughs> Evet. Neden bu kadar çok postür bozukluğu görüyoruz artık? Özellikle ben seninle çalışmaya başladıktan sonra her yerde böyle <laughs> The Walking Dead gibi insanlar görüyorum.
<laughs> Bozuk, bozuk postürler.
Bu normal mi? Eskiden bu kadar var mıydı yani bu kadar postür bozukluğu?
Ya şöyle, bizim tabii atalarımız bu şekilde yaşamıyorlardı. Modern çağın bu tembelleştirici sistemi içerisinde değillerdi. Elmalarını topluyorlardı, kazmalarını kazıyorlardı. Bir şekilde aktiflerdi. Fakat modern yaşantıya geçtikten sonra işte ulaşımı araçlarımızla yaptığımız süreçler başladıktan sonra bilgisayar başında ofis çalışanları özellikle uzun süreli e, telefon kullanımları, tablet kullanımı, bilgisayar kullanımı gibi durumlar olduktan sonra bu durum daha da belirginleşmeye başladı. Özellikle pandemiden sonra o eve kapatılan süreçte beraberinde çocukların eline çok fazla telefon, tablet verildi ve maruz kalınınca da bir süre sonra büyüme çağındaki çocuklarımızın hepsinde karides görüntüsü gibi bir görüntü almaya başladılar. Çocuklar tamamen cihaza bitişik yaşıyorlar. Yani bütün vücutlarıyla makinelere gömülüyorlar ve gün boyu belki hiç hareket etmeden saatlerce oyun oynuyorlar. İşte sosyal medyada dolaşıyorlar. E bu çocuklarda oldu, yetişkinlerde olmadı mı? Tabii yetişkinlerde de oldu. Yetişkinler de çok fazla buna maruz kaldılar. Biraz işten, biraz işte sosyal yaşantıdan.
Ama çocukların bu şekilde büyümesi, büyüdüklerinde yani yamuk yumuk insanlar olacak demek.
Ee, tabii.
Gelen nesil komple postür bozukluğuyla geliyor o zaman.
Tabii tabii. Şu an mesela özellikle e, yapılan çalışmalar sekiz on iki yaş grubunda işte skolyozun çok fazla olduğu, kızlarda erkeklerden daha fazla olduğu, işte ayak basış şekilleriyle ilgili o bahsetmiş olduğumuz daha önceki videomuzda temporomandibular eklem disfonksiyonlarına kadar bunların bir takım artık silsileler şeklinde, birbirini etkileyen durumlar şeklinde devam ettiğini görüyoruz. İşte kalça asimetrisi, omuz asimetrisi. Harvard'da yapılan bir çalışmada yüzde altmış sekiz oranında çocuklarda tablet kullanımı sonrası boyunlarının öne eğildiğinden bahsediyorlar. Bu çok korkunç bir şey. Yani boyun bu kadar öne geliyor bu yaş grubunda. Belki zamanla, yani sekiz yaşında bu oluyorsa düşünsene, ilerleyen yaşlarda burada servikal fıtıklar, beraberinde gelen düzleşmelerde artan ağrılar, şikayetler, belki de cerrahiye gidecek süreçler bizi bekliyor.
Yani şu an korkunç bir tablo var.
Bu duruş bozukluğu sadece iskelet yapısını mı etkiliyor peki?
Ya şöyle söyleyeyim, iskelet yapısını etkiliyor ama beraberinde kas ve bağ dokusunu da etkiliyor. Belki küçük yaşlarda ağrıyla, şikayetle gelmiyorlar. Sadece bir görüntüsel bozuklukla geliyorlar. Ama ilerleyen, işte skolyoz durumlarında işte otuz derecenin üzerine çıkanlar artık bu akciğer kapasitesini de etkileyen bir sürece götürüyor. Ya da ayak basış şekliyle alakalı yaralanma riskini arttırıyor. Ya da çocukta işte bu denge bozuklukları gibi, yürüme paternlerindeki bozukluklar gibi durumlar meydana gelmeye başlıyor.
Bu küçük yaşlardaki bu şekilde gelişimin sonucunda ilerleyen yaşlarda da boynu bükük ve sırtı sürekli kambur olacak çocuklar olacak demek.
Evet.
Bu özgüvenleri de düşük olacak o zaman.
Tabii ki olacak. Yani şöyle sana bir test yapalım mesela. Şimdi çömel yere. Çömel yere.
Tamam.
<laughs> Çömel yere.
Çömeldiğimi hayal edin, evet.
Çömeldiğini hayal ediyorum. Ee, çömel ve kambur dur. Sonra çömel ve dik dur. Aynı şeyi günlük yaşantı dikken düşün. Kambur dur ve dik dur. Kendini nasıl hissedersin? Çömeldiğinde ve daha da içine doğru kapandığın zaman kendini daha acite ve daha mutsuz hissedeceksin. Yani özgüvenin düşük olacak ama daha dik durduğun zaman özgüvenin daha yüksek, kendine daha inanan ve güvenen bir tavır içerisinde olacaksın. Haliyle küçük yaştaki çocuklarda bu bozukluklar oluşmaya başladığında akran zorbalığıyla beraber de bir gelişen durum oluyor. Çocuklara işte kamburun var, eğrisin, boynun önde vesaire gibi durumlar olunca daha da çocuk içine kapanmaya ve belki de sosyal oyun aktivitelerinden bile çekinmeye başlıyor beraberinde. Ya da giydiği kıyafette bu belirgin oluyor. Biz burada Mersin'deyiz biliyorsun, işte Nisan Mayıs geldi mi yaz geliyor. Daha ince, daha kısa şeyler giymeye başlıyoruz. Burada da bozukluk gayet ortaya çıkmış oluyor. Ve bu da beraberinde çevre tarafından anne, baba, işte akrabalar eğri duruyorsun, kambur duruyorsun, kamburun var, ileride böyle kalacaksın gibi zorbalık sonrası oluşan, çocuklarda oluşan bir duygu bozukluğu da meydana geliyor beraber.
Ya zorbalık demeyelim de o çocuğun iyiliği için söylüyor sonuçta, dik durmaya gayret etsin diye.
E, anne baba dik duruyor mu? Anneler, babalar dik duruyor musunuz?
<chuckles>
Durmuyorsunuz. Yani çocuğun önünde sen telefonla oynuyorsun, televizyonla oynuyorsun. Bir spor aktiviten yok. Sabah gelmişsin, işte akşama kadar çalışmışsın. Şey için söylemiyorum bunu. Yani çocuk ne görürse belki de onu uyguluyor. Ee, ona da bakmak gerekiyor. Yani spor aktivitesine yönlendirmiyorsun çocuğu ya da çocuk gitmek istemiyor çünkü bir alışkanlığı yok bu konuyla ilgili. E, o zaman bunu bir e, terapi şeklinde yaptıracaksın. Yani bu kadar ilerlemişse e, test edeceksin çocuğunu. Yani
Bunu nasıl yapacak peki? Nasıl postürünün bozuk olduğunu nasıl net bir şekilde anlayabilir bir aile?
ya çocuk denize girerken bile görürsün arkasından. Yani kalçada bir asimetrisi var mı? E, omuzunda bir asimetrisi var mı? İşte boynu çok önde mi? Bir duvara yasla, bir serbest bırakmasını söyle çocuğu. Ve Duvardan boynu ne kadar ileride? İşte omuzunun önü duvardan ne kadar ileride? Yan yana baktığında omuzunda bir yükseklik görüyor musun? Ya da kalçasında bir asimetri görüyor musun? Yani ya da ayak basışından kaynaklı ayakkabısının içi sürekli gidiyor mesela. Ya yine ayakkabısını işte eskitmiş, daha yeni almıştık diyor. Orada başka bir şey var yani. Orada eskiyen ayakkabıya bakma, orada çocuğunun e, basış şekline bak. E, o bir bozukluk var belki, tamamen bütün sistemi etkiliyor.
Bu ayak basışı ile ilgili daha önce bir video yapmıştık zaten. Orada bu ayak basış biçimi de postürü çok etkileyen bir maddelerden biri değil mi?
Evet, ayak basış şekli postürümüzü etkiliyor. Ayak basış şekli skolyoza sebep oluyor. O temporomandibüler disfonksiyon dediğimiz çene asimetrisine, çene sıkmalarına, çene ağrısına, zamanla işte buradaki servikal bozukluktan kaynaklı tinnitus dediğimiz çınlamalara, birçok şeye sebep olabiliyor.
Peki bu çocuklar için bir egzersiz var mı? Özel bir egzersiz. Ne yapılabilir bu çocukların postürünü düzeltmek için?
Can, yani Mersin'deyiz. Dediğim gibi Nisan Mayıs oldu mu zaten havalar sıcaklamaya başlıyor. Denizimiz var. Mersin sosyal aktiviteler yönünden işte belediyelerin desteklediği bir sürü proje var. Yani buralarda e, çocukların yapabileceği bir sürü aktivite var. Ha, şöyle söyleyeyim, artık yapısal bir bozukluk oluşmuşsa, çocuğun ağrı şikayetleri varsa, görsel olarak işte bu açılar çok fazla görünüyorsa sizler muhakkak bir e, tanı için ortopedistinize başvurun. Buradaki açıları öğrenin. Burada özel bir egzersiz programı mı gerekiyor yoksa düşük bir şiddette bir eğrilik var, düzeltilebilir boyutta mı? Ondan sonra bunu bir uzmanla kararlaştırın. Belki yapacağı spor ona faydalı bir spor olmayacak. Yani şimdi skolyozum var yüz diyorlar. Tamamen yanlış. Yani e, skolyozu olan bir kişi eğer e, ciddi derecede bir skolyoza ve rotasyona dönmüşse yüzmeyle daha da ilerleyebilir. Yani bu çok genel geçer bilgiler olarak kaldı bunlar. Kambur duruşum var diyor mesela yüz. Ama çocuk orayı aktivite edemeyecek ki belki. Belki nefesle beraber çalışması gereken, kor çalışması gereken bölgeler var. Yani bir uzmandan destek alın. Gerekirse bir süre bir uzmanla beraber götürün. Çocuk vücudunu, bedenini tanısın, zayıf noktalarını bilsin. Ondan sonra biz e, bir aktiviteye sabitleyelim bir çocuğu. Ve, e, gerçekten hoşlanacağı ve seveceği bir şey yapsın ki devamlılığı gelebilsin.
Peki bu konuyla alakalı son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Ya çocuklarınıza bakın öncelikle. Yani nasıl durduklarına bakın. Eğer böyle karides gibi duruyorlarsa koltuklarının ve sandalyelerinin üzerinde, orada çocuklara dokunmanız gereken bir nokta var demek. Yani bir karides gibi yetiştirmeyin onları. Bir aslan gibi yetiştirin. Dik duran, özgüvenli, vücudu da sağlam, kafası da sağlam bireyler olarak yetiştirin. Unutmayın, nasıl karakter sağlamlığı varsa omurganın da sağlamlığı çok önemli. Çocuk yaşta eğer omurgaları sağlam olursa ileride de hiçbir şeye, hiçbir kuvvete karşı ne eğilirler ne bükülürler. Sağlıklı günler diliyorum. Abone olmayı unutmayın.